Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün fırınsız, hamur açmadan güzel bir şekilde kahvaltılık hazırlayacağız. Krep tavada kek gibi üç dört baş yeşil soğan kendi bahçemin. Her zaman söylüyorum, benim elime taze maydanoz, dereotu geçmiyor diye böyle buzluğa koyuyorum hanımlar. Şöyle iki üç kaşık da dereotu, maydanoz karışık. Yarım çay kaşığı sıvı yağ. üç kaşık yoğurt. Yarım hamur kabartma tozu. Şöyle bir dilim tam yağlı peynir de şöyle elimizle ovalım. Bu malzemelerimizi iyice, iyicene karıştırıyoruz. Evet hanımlar, üç adet de yumurta. Yarım yemek kaşığı tuz.
İyicene malzemelerimizi karıştırdıktan sonra kontrollü un ilave ediyoruz. Yeşil soğan hamur işine çok tat güzel veriyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Evet hanımlar, iyicene malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi kontrollü un ilave ediyoruz. Şöyle tepeleme bir kaşık, iki, üç, toplam dört kaşık un kullandık. Bu son kullandığımız un oldu. Şimdi yanmaz tavamızı yağlayıp dökelim. Evet hanımlar, şöyle az bir yağ tavamıza döküyoruz. Şöyle fırçayla her yerine gezdiriyoruz. Sonra krepimizi içine döküyoruz.
Evet hanımlar, krepimizi tavaya döktük. En kısa ocakta şöyle on beş yirmi dakikada kısıkta pişireceğiz. Şöyle kapağını da kapatalım. Üst tarafı da pişsin. Evet hanımlar, bir kapağı açalım. Krep mis gibi pişiyor. Kapağı kapatınca çok güzel pişiyor hanımlar. Şöyle kapağı tekrar kapatıyoruz. Evet hanımlar, krepimiz iyicene pişti. Şöyle bıçak batırıyoruz. Bıçağımız temiz çıkıyor. Şimdi çevirelim. Evet hanımlar, krepimiz pişti. Şimdi ocağımızı söndürdük. Servis yapıyoruz. İki tarafı da çok güzel pişti. Evet hanımlar, krepimiz açmadan, fırınsız ocakta tavada pişirdik. Şöyle bir dilim keselim. Şöyle göstereyim. Mis gibi. İki tarafı da çok güzel pişti. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.